Param olsa da ben alsam. Ablacım tezgahı dağıtmıyoruz ama.
Parası olsa da babam alsa. Ablacığım onun gelişi bir de kaç lira? Gel vatandaş gel gel.
Gel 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 gel.
Bu bu bunlar
Kalite burada gel.
gel.
Ucuzluk burada gel.
Aganiki maganiki.
O değil oğlum. O değil.
Ha mala gider değil mi babacığım?
Yok babacım, mala gidenden değil bu şeyden.
Tamam. Gel gel gel. Don kilo süt yen don kilo süt.
İç çamaşırı da yok oğlum. Yazlık kışlık buyurun.
Harika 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 gel gel. Glak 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 çek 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 çek.
Abla sana şöyle bir model vereyim bak.
Öyle verelim. Ablacığım malımız yaramaz baba dur.
Bak. Bak ne?
Baba bize o mal yaramaz ablacığım. Ne istiyorsun sen? Yaramaz bu malımız sana yaramaz ablacığım.
Ablacım bak.
Yaramaz ablasına.
Nakışlı bak, görüyor musun? Bunlar bunlar önümüzdeki sene asıl.
Nakışlar seni kilolu gösterir abla. Bu
Önümüzdeki senenin ana modası bu, özellikle koldaki bu şu detaylar.
bu bu koldaki detaylar babamın için.
Tabii.
Bunlar sana yaramaz ablacığım.
Tabii. Ablacım bu bu hali yüz yirmi lira, senin için yüz lira olur yani.
Baba malımı, bu malı ben sana vermeyeceğim ablacığım. Gelişi zaten bize yüz, yüz kaç lira zaten.
E tabii canım bunları, çünkü bak bunların ya aynı yerde üretiliyor ya. Senin o marka dediğinden daha iyi bu, daha iyi ya.
Hepsi bunların Arnavutluk'ta özel bir yerlerde üretiliyor değil mi?
Anlatamıyorum ki. Aa ya bunların alayı Merter'de toplu yetişiyor abi.
Mert'te toplu ablacığım bize girişi zaten var.
Yani benlik bir şey yok.
Defol bir sana satmıyoruz.
Yani ben sana ne yapabilirim? Bana da bu fiyattan geliyor.
Yapamayız ablacığım.
Bak Mango'ya da aynı fiyattan gidiyor. Mango'da kapışırsınız amına koyayım.
Baba ablacığım bu Fatma Gül'ün suçunu dedi ki yengenin giydiği tişört kazağı sen diyordun ki yüz liraya ver bize girişi zaten bunun işte doksan iki lira falan.
Birbirinize giriyorsunuz mağazalarda, burada laf anlatamıyoruz ya. Tabii ya. Değil mi oğlum? Değil mi?
doksan iki liraya gelişi var ablacığım. Bizim malımız muayyer. Al götür evine, bir sıkıntı yaşarsan zaten ablacığım biz satmıyoruz. O ne babacığım?
Aa, bu kışlık oğlum bunlar.
O zaman biraz bağıralım kış kış yaz gelirken haydi kışlıklar.
Haydi bakalım, yazlık var, kışlık var, yazlık var, kışlık var.
Kışlık var, kışlık var, kışlıklar, yazlıklar.
Haydi bakayım ablacığım.
Gel gel gel.
Haydi haydi.
Aşkı mem Aşkı Memnu'daki Cemile'nin giydiği kazaklar.
Gözümüzle seçiyoruz ablam. Her şeyi ellemeyin. Aynen.
Cemile'nin giydiği kazaklar.
Sultan Süleyman'ın hanımı giydi yahu bunu.
Kap, kapı kul...
Oradaki bluzu ver bakayım, ablaya göstereceğim.
Ablacığım bu bluz sana yaramaz.
Yok yok, şu aşağıda var ya.
Bu bluzu vermem ablacığım. Abla benim sana başka bir şey vereceğim ben sana. Babacığım şu sarıyı ver bakayım ablacığıma. Şu sarıyı ver ablacığıma.
Hangisini istiyorsun? Oğlum kışlık bu, bluz sordu.
Ablacığım sen beni dinle. Ablacığım sen beni dinle.
Abla bu dökümlüdür.
Ablacığım bunun girişi beş lira. beş liraya verelim sana.
Oğlum ne diyorsun? Lan saçma sapan konuşma. Ablacığım bu şey iki yüz lira. Bunun çünkü şimdi bak burada bu fermuarları var ya, bunlar maliyet hep.
Gerisi beş lira abla bize. yüz doksan beş lira kazanmak istiyoruz.
Anlatabiliyor muyum? Her yerde maliyet.
Fermuarı zaten bunun beş lira ablacığım.
Tabii canım. Bak sana şöyle bir şeyle geleyim ben abla. Daha baharlık kesim.
Ha, ablacığım baharlık kesim zaten babamın dediği gibi.
Ee, bunun şeyler, kollar böyle balondur ama yani.
Balon sana gelmez abla.
Şimdi senin de omuzlar geniş ya abla.
Balon sana gelmez abla. Om omuz, baba ablanın omuzlar Bulgar güreş takımı omuzu gibi.
O yüzden sana... Evet.
Bunlar sana gelmez abla.
Ee, biraz şey abla, senin omuzlar maşallah.
Sevgili seni terk eder abla.
Ablacığım bak abi abi hasta olur bunlara, ben sana söyleyeyim.
Olmaz abla. Ablanın götü o kadar büyük ki babacığım, çok büyük götü var.
Oğlum sana ne, biz alt takım satmıyoruz zaten, üst satıyoruz oğlum.
Ablacığım neyse götün bizi ilgilendirmiyor abla, biz esnafız.
Biz esnafız ablacığım, kanı alıyoruz zaten.
Ee, abla vallahi kırmızı, vallahi yazlıkta var kırmızım ya. Olur mu?
Kırmızı yazlık verelim ablama.
Ha? Şöyle bir şey var.
Ablama kırmızı yazlık ver babacığım ver.
Ha? V Y K. Güzel kesim.
Ve yakın çok açar.
Bak etiketini çıkarttırmadım ya üstünden. Görüyor musun?
Angelina Jolie de bundan mı giyiyordu baba?
Tabii canım, Hülya Avşar giydi, borçlu kaldı oğlum.
Hülya Avşar'ın giydiği kilotları dün sattık.
Şöyle daha peluşvari bak.
Bak bakayım.
Bak oğlan evde sancak kendini bak.
Ben de bir şey bak üstü bak.
Bak. Bak görüyor musun? Ana kucağı gibi bak.
Bak. Bak bir de bu var abla. Bak. Ablacığım bunu ben kendim için almıştım.
Gel oğlum. Gel oğlum. Şunu bir geçir bakayım kafadan.
Gel babacığım. Ver babacığım.
Heh.
Ablacığım bunu bana bak. Bak abla şu duruştaki endama bak bir.
Şimdi bu sende daha, siz daha iyi doldurursunuz tabii ablacığım bunun içini.
Ben abla şimdi, şimdi bende zaten bende dursa ben sana vermezdim abla.
Şimdi bu ufak ya.
İnanılmaz keyifli bir babacığım.
Ee, dur aldım oğlum dur. Heh.
Ablacığım biz onu sana verelim.
Ee, ben bunu paketliyorum o zaman. Bu çünkü bir şey değil abla, bu yüz elliden bırakırım sana bunu.
Paketli babacığım. Ablacığım yüz elliye zaten domates olmuş kırk lira ablacığım, biz de esnafız burada mı?
Ya olur mu abla bak. Bak bunu. Yahu ablam bak iki yüz lira bu, yüz, yüz elli lira bu.
Evet.
Ama sen kumaştan hesap ediyorsun.
Şunları zaten.
Bunun nakliyesi, bunun depolama maliyetleri, maliyet biz de biliyoruz.
Ablacığım. Şimdi biz buraya sabahın altısında babamla gelmişiz. Şimdi yılların es...
Ablacığım bak, bak aşağıda aşağıda peynir tezgahı var.
Ablacığım, ablacığım defol.
Bir kalıp peynire yüz lira veriyorsunuz lan.
Git peynir al. Git peynirin.
Boğazınıza veriyorsunuz, buna vermiyorsunuz.
Defol git.
Allah Allah. Git satmıyorum lan sana.
Satmıyor babam.
Hadi satmıyorum.
Satmıyor babam.
Çay alsana bize.
Çay, çay çek. Kim ben mi alayım babacığım?
Ha şeye söyle.
Tamam babacığım. Defol kadın. Satmıyor babam, buraya gitmiş.
Hadi.
Peynir kalıbı olmuş yüz lira.
Hadi.
Sen diyorsun yüz. Satmıyor babam. Babacığım yeni mallar geldi babacığım.
Ee, durun. Abla bir saniye bekleteceğim.
Baba yeni mal, şunları al babacığım.
Dur oğlum aldım.
Babacığım.
Hop. Oğlum neredesin?
Hadi buradayım buradayım buradayım.
Heh.
Ah.
İyisin değil mi?
Alnımın teriyle çalışıp kazanıyorum babacığım, Allah'ıma binlerce şükür ya.
Tabii tabii. Çok şükür.
Nasıl babacığım, nasıl gidiyor satışlar?
İyi, iyi gibi oğlum. Şimdi abla şu mora bakmak istedi.
Tamam. Biraz bağırmamız gerekli babacığım.
Ee, şimdi
Gel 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 gel. Aşk-ı Memnu'daki Beren'in ablanın arkadaşının giydiği şeyler.
ablacığım buyur.
Hürrem Sultan'ın giy kafasına taktığı bluzlar. Fatma Gül'ün tecavüz neydi babacığım o dizi unuttum.
Ee, yok ona girme oğlum. Evet.
Yargıdaki ablanın duruşmada giydiği kazaklar geldi. Hepsi burada. Gel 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 gel.
Gel vatandaş. Ablacığım, ablacığım bir şey düşürdün.
Çıldırdık. Patron çıldırdı.
Ablam bir şey düşürdün. Bir bak ablacığım be.
Kim düşür?
Ah be. Kaçırdık ya.
Ablacığım e, götürmedi şimdi neyi düşürmüş ya?
Neyse. Allah.
Esnaf çıldırdı. Patron çıldırdı. Gel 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 gel.
Haydi bakalım patron çıldırdı.
beş lira. Kilosu beş lira, kilosu beş lira, kilosu beş lira.
Kilosu beş lira değil. Ne yapıyorsun?
Efendim baba.
Kilosu beş lira değil oğlum. Taneyle satıyoruz biz bunu. Biz kilosunu beş liraya biz alıyoruz zaten.
Babacığım şey yap.
Param olursa da ben alsam.
Keşke paramız olsa da biz de alsak.
Abla şundan, şundan ben Melis Özen'e verdim ya. Geçen hafta verdim ya.
Melisa Sözen geldi. Dedi ki ben dedi yeni diziye başlıyorum.
Tabii. Geçen hafta verdim daha ya.
Dedik al dedik ablacığım. Babama gelip danışıyorlar.
Tabii canım ya.
Ya inanılmaz şeyler.
Ya bak benim benim arkadaşlarım var bu sinema dizi sektöründe.
Geçen
Ben biliyorum abi ne moda olacak, kim ne girer.
hepsi buradan alıyor ablacığım. Bunu mod, modayı yaratan kişi bu ablacığım.
Tabii ya sen bak Türk dizi Türk dizi sektörüne ben veriyorum abi malı.
Modayı babam yaratıyor ablacığım. Bak yar, yargıdaki ablayı e, babam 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 oğlumun katili kim neydi o ya?
Ben bu insanlara toptan mal veriyorum ya. Tabii. Ne neydi o? Ya o yargıda oynuyordu ya, neydi?
İkili ilişkiler vardı.
Has Tabii.
Met, met ikili ilişkilerde metresini biz giydiriyoruz.
Ya Hasibe, Hasibe Eren'in iç, iç gömleğini.
Adamın metresini biz giydiriyoruz değil mi baba?
Tabii lan.
Ablacım gel ablacım gel. Gel ablacım gel gel ablacım gel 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 gel.
Gel ablam, hoş geldin.
beş lira beş lira beş lira beş lira beş lira beş lira gel.
Abla bir şey. Abla paran düştü be. Ablam.
Paran düştü paran düştü.
Hiç de bakmıyorsun be abla.
Bu Selim nesi niye oraya babacım tekstil tezgahı açıyor?
Lan Selim.
Selim! Oğlum görmüyor musun biz de burayı?
Selim. Oğlum açmayın lan oraya bari. Ayıp lan. Oğlum karşıma açıyorsunuz.
E adam olun be. Esnaflık öldü mü be?
Lan ne kadar ayıp.
Esnaflık öldü mü be?
Oğlum ben de veriyorum tezgahın parasını. Ne alakası var?
Ablacım gel. Selim kaç diyorsa on lira daha ucuz.
Yani henüz vermedik de.
Gel ablacım gel ablacım gel ablacım.
Ya neyse yapacak bir şey yok.
Hari hari harika.
Ah bak şöyle bir hırkan var. Eniştem bunu görsün. Bu gece sana uyku yok.
Baba ablanın tam koca götünü örtmelik.
Ben sana söyleyeyim.
En, eniştem seni bir siker.
Hiç bu gece bu gece sen unut uykuyu. Bak bunu al. İçine şey vereceğim ben sana bunun için.
İçi polyester.
Yok yok.
Tamamen polyester, dışı şey.
Bak içi, içine de bunu vereyim abla. Tamam mı?
İçine yeşili giy abla. Bu kombinle ben mesela...
Mesela nereye gidiyoruz oğlum?
Nereye gidiyormuşsunuz mesela? Mesela sevgilisini aldatmaya gidebilir baba bu kombinle.
Hayır. E, mesela arkadaşlarınızla gün buluşmasına gidebilirsiniz.
Gün buluşması için mükemmel.
Ablacığım bununla bak. Bu güzel.
Gün buluşmalık bluzlar, gün buluşmalık bluzlar.
Bunu beğenmezsen tabii. Bak şimdi ilk başta aklına ilk yatmıyor renk kombinasyonu ama gözün alıştı mı müthiş bir şey bu.
Olmaz ama ablacığım bunun için bilmek gerekli. Modanın şahikası olmak gerekli.
Tabii canım. Ya şimdi bunun bak dokusu, rengi, bilmem ne. Bunun altına ne giydiğinle alakalı bir şey ablacığım bu yani.
İnanılmaz keyifli.
Biz bunun okulunu okuduk ya.
İnanılmaz ki. Biz ablacığım bu mesleğe yıllarımızı verdik.
Ayıpsın.
Babamla biz bu tekstille yıllarımı, öyle değil mi babacığım yıllarımızı?
Tabii canım ya. Bak ben altı yaşından beri tezgahtayım ya.
Babam altı yaşından beri tezgahta. Ben, ben bak aynı başladık.
Bu çocuk ya sana bir şey söyleyeyim mi? Şurada doğdu. Bak bu tezgahın altında doğdu bu çocuk yahu.
Ben, aa, burada doğdum yuvarlanırken yuvarlanırken. Burada düşe kalka baba baba diye diye öğrendim ben.
Tabii bak.
Öyle esnafım.
Tabii ya. Benim oğlum benim ya.
Baba zabıtalar geliyor aşağıda.
Ne?
Zabıtalar geliyor baba, Rıfat abinin tezgahını dağıtmışlar.
Ee, şey yapalım o zaman oğlum.
Hayır ben malımı bırakmam babacığım.
Tamam malı bırakmayacağız.
Malımı bırakmam kend...
Ee, malı bırakmayacağız.
Baba bana bir... Baba baba baba.
Şöyle ha.
Baba bana benzin dök. Baba benzin dök, zabıtayı çocuğumu yakarım de.
Sana niye benzin dökeyim? Ha, o, yok yok onu yapmayalım, yok yok.
Çocuğumu yakarım de baba. Hayır baba bana benzin dök, çocuğumu yakarım de.
Hayır hayır oğlum sen şu malları tut.
Kendimi yakarım. Çakmak var mı? Bir dakika, çakmağı olan var mı?
Tut tut tut.
Kendimi yakarım.
Oğlum buraya gel. Mustafa şunu Allah aşkına gönderin bana ya. Oğlum bak canımın içi.
Evet babacığım.
Gideriz şimdi Mecidiyeköy meydanda satarız arabanın arkasına.
Ama tamam babacığım.
Tamam mı babasının gülü? Şunu al tut.
C can, ver baba.
Tut.
Zabıt canımı canım ver babacığım.
Heh, tut bunu da. Tut bunları da.
Ver babacığım.
Heh.
Tamam babacığım.
Al oğlum.
Ben zaten bunları ben mi taşıyayım dur.
Hadi kalan haydi alın şey olsun.
Tamam. Gel gel. Götün yiyorsa gel buraya.
Başımız.
R
Lan oğlum laf yetiştirme çabuk.
Tamam babacığım.
Tezgahın üstündekileri de al.
Tamam. Mityici. Kaçalım kaç.